Selam dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Egg Wars'tayız abi, birazcık kısık sesle konuşmak zorundayım. Çünkü gecenin bir vaktine kaldı. Videom, kusura da kalmayın. Hadi bakalım şimdi hemen buradan. Şu şeyin içerisindeki <laughs> neydi lan onun? İşte roketin içerisindeki, artık bir şeyin içerisindeki malzemeyi almam lazım. Hemen ben merkeze gitmem lazım. Uh-oh. Hayır hayır hayır, orayı ben almam lazım. Orayı ben almam lazım. Orayı ben almam lazım. Ben aldım. İşte bu. Görüşürüz. <laughs> Ben aldım. Ye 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 ye. Şimdi buradan merkeze. Merkezden de ondan sonra her şeyi alıyoruz ve base'imize dönüyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı. Bunları benim yapmam lazım. Sarı benden önce gelecek. Sarı benden önce gelecek. Yazık değil mi lan bana? Yazık değil mi lan bana? Tek başımayım zaten. Bütün oyunlarda. Evet, buradan hemen koşalım. Koş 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 yaşa koş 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 lan. Merkezdeki bütün malzemeleri bizim almamız <laughs> lazım ama sen birazcık bir acelecisin kardeşim galiba. Hop sen bir acelecisin. Hop şöyle bir sen bir aşağıda bir kal bakayım sen. Hop. Şunu bir alalım. Şunu bir alalım. Lan. Onu bir alalım. <laughs> Niye alamadık acaba? Hayırdır inşallah. Şunu bir topla. Bunları hemen hepsini bir alalım. Oh bunları da al. Bu arada arada onları da bir almış oluruz. Emerald'ları da almış oluruz. Çok güzel olur. Güzel. Oo bak turuncuyla gri birbirine saldırdı. Niyeyse. Wow. Şuraya bir topla. Evet buraya bir topla. Evet mükemmel. Toparlayalım abi buraların hepsini. <laughs> Bak bak orada bekliyor. Abi ben direktman sarılara gideyim mi sarılara? Sarılarda şey vardı. Mide gelenler vardı. Gelmemişler mide, merkeze gelmemişler ki onlar. Çıkmışlar mı oyundan? Sarılar teker teker çıkıyor oyundan. <laughs> İyi güzel güzel. Keskinlik 5'te mi gitsem lan acaba? Ah lan. Var ya şu an muazzam topladık. Bence hiç şımarmayalım. Vallahi hiç şımarmaya gerek yok abi. Ben şımarıklığın hiç alemi yok. Bence hemen buradan gidebiliriz. Bence abi hiç, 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 hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Şımarmıyoruz. Güzel oynuyoruz. Tatlı oynuyoruz abi. İyi süperiz devam. Bir dakika şunu bir ye. Bunu bir at. Bunu bir at. Tamam mı? Kılıcını aldın. Okey. Setini aldın. Bunu da aldın. Harika. Artı noçunu da aldın. Harika. Geldim buraya. Bir tane geldin hemen şuradan. Oo, milyar tane bundan alıyorsun abi. Harika gidiyoruz şu anda gerçekten. Bizimkiler de inşallah bir base'den çıkmayı düşünür de <laughs> merkezde insani sayımız da böyle bir fazlalaşır umarım. <laughs> Ben niye vakit kaybediyorum ki? Sen bittin, sen bittin. Sen bittin, bittin, bittin. Bittin, bittin, bittin. Gel, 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 gel. Yaklaş, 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 yaklaş. Yaklaş, yaklaş. Hop, ben oradan düşürmeye mi çalışacaksın sen beni? Sen bir gel gel. Sen bir gel ya. Sen bir gel. Sen bir gel şöyle. Hop. Hadi lobiye dön. Sen bir lobiye dön hadi. Hadi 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 hadi. Bize gelenler şu anda bayağı sağlam bir abiler. Bayağı sağlam abiler geliyor bize galiba. Bir saniye şunu bir alalım. Şunu bir alalım. Şöyle bir gel. Ulan Egg Wars'u unutmuş muyuz? Neyiz lan biz? Hop şöyle bir gel. Şöyle bir Katniss 2. Vallahi güzel oldu. İyi. İki tane Katniss'ımızı da attık abi. Güzel gidiyoruz. Evet şuradan bir Hop. Aa, merhabalar. Ben nereye attım o kılıcı? Siz bana bugün bakmayın. Kılıcımı atarım, yerden alırım, tekrar atarım, tekrar alırım. Siz beni umursamayın. <laughs> Selamünaleyküm. Şöyle bir gel. Ohohoho, merhabalar. Merhabalar. Oo, ohohoho. Ne oluyor lan? Sen var ya birazcık böyle bir sekmiyorsun gibi sanki. Sen bir sekmiyorsun gibi sanki sen. Sen bir sekmiyorsun gibi sanki. Sen bir sekmiyorsun gibi değil mi? Merhaba baltacı kardeş. Şöyle bir sizi alsak. Şöyle bir sizi alsak mı? Ben kritik vurmuyorum mu kardeşim? Evet. Kaç tane ATM oldun lan sen o şeyle? Evet. Gayet iyi. Sen geliyorsun. Oho, Dream abiler gelmiş. Oyuna da haberimiz yok. Yemin ediyorum Dream abiler gelmiş. Dream abim ne yapıyorsunuz? Dream abim selamlar. Yes. Şunu şöyle bir yaptık. Evet, bunu böyle bir getirdik. Ben diyorum ki Dream abimler oyundaymış da benim haberim yok. Şöyle bir getirdik. Sen bir gel. Ohohoho, oralar yükseltiliyor ya. Kardeşim sen bir sekmiyordun. Ben de bir huylandım senden de o yüzden. Sen ne yapıyorsun lan? Oraları yok. Oraları açmak yok. Oraları açmak yok. Sakın. Sakın. Sen bir diğerlerine göre bir değişik vuruyorsun. Huylandım ben senden. Sana set met aldırmak yok. Çünkü sizi böyle iyice defansif bir hale getirmem lazım. Sen oraya geçeceksin değil mi? Sen oraya geçeceksin. Sen oraya bir geçeceksin. Sen böyle bir aşağı düş. Sizin o diğeri nerede? Diğeri. Şimdi alayım. He, sen setli olanlarısın bunların. Sen setli olanlarısın bunların. Gel. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsın? Kılıcın vardı senin en son. Evet, gayet iyi. Yukarı çıkabiliriz artık. Çık oğlum yukarı. Çık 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 çık. Güzel. Kırabilir miyim? Umarım. <laughs> Bizimkiler kırılıyor galiba. No'lu mo'lu konuşuyorlar şu anda. No mo bir şeyler diyorlar ama. Ben bir vurur muyum? Vuramam herhalde ya buradan artık, yok artık. Bir yemek yememizin vakti geldi belli zaten. Şu hale baksana. Fakirlikten gebereceğiz. Ho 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 ho, merhabalar, nasılsınız ya? Bunu düşünüyorsanız yaşama umudunuza hayranım gerçekten. Umutlarınıza hayran kaldım kardeşim. Onu baştan bir söylemek, belirtmek isterim.
Evet güzel. O da gitti galiba. <laughs> Evet o da öldü. Oh be. Yok bir dakika, Purple bakayım eritir mi beni? Eritemez beni. <laughs> Purple beni eritemez. Purple beni eritemez. Bir tanesi burada, bir tanesi yukarıda. Hepsi burada. Selamun aleyküm. Bir saniye dur. Bir saniye dur. Bir saniye dur. Sakin, sakin. Sakin, sakin, sakin. Sakin, sakin. Şunu bir alayım. Şunu bir alayım bir saniye. Siz ne yapıyorsunuz? Chest plate diamond? Chest plate'iniz diamond? Sayın beyefendi. Chest plate'iniz diamond? Oho bizimkiler beni görünce bunlar da geldi. <laughs> Bizimkiler beni görünce geldiler. Bir cesarete geldiler vallahi. Gel bakayım gel gel. Oo orası 3 seviyeymiş maşallah maşallah maşallah. Evet merhabalar. Kaçabileceğini sandınız değil mi? Doğru söyleyin. Doğru söyleyin. Ben de öyle sanmıştım. Evet mükemmel. Yukarıdasınızdır, kırıyorsunuzdur herhalde. Merhabalar. <laughs> Oraya mı gireceksiniz? İnadına bir defa daha. Ama bu ikinci oldu. Bu bir defa daha oldu yani. Not again. <laughs> Bir daha olmayacak. Oo bir dakika. Bir dakika. Bu morlu. Morlu. Morlu bu. Eyvah. Ben bunu bir yiyeyim. <laughs> Benim bunu yemem lazımdı çünkü. Tamam, bizimki oyalasın ya onu. Yapsın artık bir şeyler. Ho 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 merhabalar. Nasılsınız? Bu da buraya gelmiş. Kardeşim herkes burada. Ne anlamı kaldı ya? Herkes burada ne anlamı kaldı? O zor yani. Şöyle bir yapalım. Of vallahi tam gidiş yoluna. <laughs> Bizimkiler hala kıramadı mı lan? Nereye gidiyoruz? <laughs> Bizimkiler hala kıramadı galiba yukarıda. Merhaba. <laughs> Merhaba merhaba. Ha, sonunda. Sonunda <laughs> bu canından bezdi. Blok koymayı bırak diyor. Benlik bir şey yok kardeşim. Vallahi bak vallahi benlik bir şey yok. Ay. Yok bir saniye. Çekilirseniz ben bir daha rahat halay çekeceğim. 24 kilo olmuş lan. Zort. Oh vallahi misler gibi. Aa merhabalar.
Ben bugün birilerini sıkıştırıp sıkıştırıp öldür öldüre gerçekten bir garip hissediyorum şu anda. Good diyor. Tabi lan ne sandın? Yumruk bir yay sıkıyorlar. Hem de spamlıyorlar. Öyle böyle değil. Noçlara bile gerek kalmadı. Şöyle bir size bir... Abo noç yedi lan adam. Adam noç yedi. Bir halay çekeceğim ben. Bir saniye çekilirseniz. Enteresan. Ho bir dakika dur. Şunu bir yiyebilir miyim? Bana gıcık olmuş çünkü de vuruyor. Garip. <laughs> Lan! Arkadaşını sattı. Döner. Aa vallahi gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Öteki de diyor ki nerede diyor. Bilmiyorum diyor öteki de. <laughs> Bilmezsin tabi oğlum, adam topuk yaptı bildiğin. Tak topuk yaptı lan. Kalkan da almış. Bu eline kalkan gördüğüm zaman bir şey aklıma geliyor. En son Süleyman, bizim Süleyman <laughs> eline kalkan olan birini ölmüştü böyle. Ya 1.16'da alıyorlar eyvallah da. 2 saniye önce dokundum. 2 saniye önce dokundum ben bu adama. Kili bana yazması gerekmiyor mu? Bir dakika, buradan bir yerden kaçarsa ben onu okla vurmaya çalışırım bu arada. Çünkü biliyorsunuz ki buradan buraya hangi mesafe? Sevip de kavuşamayanlara kavuşturma mesafesi. <laughs> Tamam arkadaşlar. Ama koşu şey değil mi? Geliyorum lan bekleyin lan. Zıplamadan falan gidiyor. Elinde yayla falan koşuyor. Ben sen ne yapıyorsun Erşen? İki tane elinde blok var. Ben TNT'mi gördüm. Ben TNT'mi gördüm burada. Arkadaşlar geceleyin birazcık kısık sesle konuşmuş olabilirim. Kusura bakmayın bugün yani bu videoda böyle olsun. İdare ediverin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Niye böyle oldu? İşlerim vardı dışarıda artık biliyorsunuz zaten anlattım.